Herkese merhabalar. Ee, en basit şekliyle L-Park nasıl yapılır arkadaşlar? Ee, önemli noktalardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle L-Park'a girişinizde lütfen sağ sinyaliniz açık olsun ve parkınız bitene kadar, çıkış yapana kadar sağ sinyaliniz kapansa da açın. Ee, sinyal kalma sebebi e, parktayken de buna e, çok önem veriliyor. Lütfen dikkat edin. Sinyaliniz sürekli böyle tik tak tik tak tik tak şeklinde yanıp sönsün lütfen. Şimdi bu sağ tarafta görmüş olduğumuz iki numaralı park alanına gireceğiz. Bunun için öncelikle yerde görmüş olduğunuz gri çizgiyi direksiyonumun tam ortasına bakın. Şu anda tam ortasında bu şekilde aldım. Daha sonrasında sağ taraftaki üçüncü siyah çizgiyi aynamın altında şu şekilde gördükten sonra tam sağ yapıyorum. Vitesimi geri aldım ve aynamdan sağ e, dubayı kontrol ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde arabam düz olunca duracağım ve lastiğimi düzeltip geri geliyorum. Sinyaliniz kapansa da tekrar açıyorsunuz. Ortadaki dubayı, üçüncü dubayı omuz hizanızda görünce duruyorsunuz arkadaşlar. Çıkışımızı yapabiliriz. Çıkış için de en öndeki dubaya kadar, sol dubaya kadar aynanızı götürün lütfen. Şu şekilde aynamızla dubamız eşitlendi. Daha sonrasında tam sağ yapın ve çıkışınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Sağdan da, sağ aynanızdan da dubaya olan yakınlığınızı lütfen kontrol edin. Biraz önce durduysanız eğer e, dubaya çarpma olasılığınız var. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.